Ons altındaki düşüşü takip eden gram altın fiyatları %1'e yakın değer kaybetti. Altın fiyatları yükselecek mi sorusu yatırımcıların gündeminde yer alırken, piyasa uzmanı İslam Memiş'ten kritik ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde uyarı geldi. Memiş, seçimi değil Haziran ayını işaret ederek, dolar karşısında her şeyin yükseleceği bir süreç diyerek altın fiyatları tahmini yaptı. Köşe yazısında altın yatırımcıları için değerlendirmelerde bulunan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, işine bakan, kendi varlıklarına odaklananlara derim ki seçimi bırak, Haziran'a bak. Çünkü Haziran'da son tren var. İnecekler veya gidecekler bu treni beklesin. Bu trende büyük bir sürpriz var, ifadelerini kullandı. Yurt içi piyasalarda ise en önemli gündem maddesi 28 Mayıs Pazar günü gerçekleştirilecek ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimi olacak. Altın fiyatları seçim öncesi beklenilenin aksine düşüşüne hız verirken uzmanlardan uyarı gecikmedi. TV100'deki köşe yazısında altın yatırımcıları için değerlendirmelerde bulunan Memiş, işine bakan, kendi varlıklarına odaklananlara derim ki seçimi bırak, Haziran'a bak. Çünkü Haziran'da son tren var. İnecekler veya gidecekler bu treni beklesin. Bu trende büyük bir sürpriz var, ifadelerini kullandı. Fed artık faiz artırımı yapmayacak. Hatta faiz indirimini başlatmak için fırsat kolluyor, diyerek sözlerine devam eden uzman isim, Haziran, dolar endeksinin, DXY, düşüşünün başlayacağı bir ay olacak. Hedef 92-94 seviyesi. 2024'te ise 70 seviyesi. Yani, doların, dolar, Türk lirası değil, uluslararası piyasalardaki değer kaybından bahsediyorum. Bu da dolar karşısında her şeyin yükseleceği bir süreci işaret ediyor, şeklinde değerlendirmede bulundu. Altının gram fiyatı, güne düşüşle başlamasının ardından 1248 lira seviyesinde işlem görüyor. Dün altının ons fiyatındaki değer kaybına paralel düşen altının gram fiyatı, günü %0,2 azalışla 1257 liradan tamamladı. Altının gram fiyatı, güne düşüşle başlamasının ardından saat 10.30 itibarıyla önceki kapanışın %0,7 altında 1248 liradan işlem görüyor. Aynı dakikalarda çeyrek altın 2050 lira, Cumhuriyet altını da 8300 liradan satılıyor. Altının ons fiyatı, dün %0,3 düşüşle 1972 dolardan kapanmasının ardından şu sıralarda önceki kapanışın %0,8 altında 1956 dolardan alıcı buluyor. Analistler, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki borç krizine ilişkin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden ile Temsilciler Meclisi Başkanı Kevin McCarthy'nin ülkenin temerrüde düşmesinin bir opsiyon olmadığı konusunda anlaştıklarını duyurmasının risk algısını azalttığını belirterek, bu durumun altının ons fiyatını baskıladığını ifade etti.
Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası, Fed yetkililerinin dün de sözde yönlendirmelerine devam ettiğini aktaran analistler, bankanın en şahin üyelerinden St. Louis Fed Başkanı James Bullard'ın, Fed'in politika faizinde bu yıl belki 50 baz puan daha artış yapmak zorunda kalabileceğini söylediğini hatırlattı. Haberin aktardığı haberde, analistler, bugün dünyada açıklanacak imalat sanayi ve hizmet sektörü satın alma yöneticileri endeksi, PMI, verilerine dikkati çekerek, bu verilerden ekonomik aktiviteye ilişkin alınacak sinyallerin varlık fiyatları üzerinde oynaklığı artırabileceğini vurguladı. Bugün ayrıca, Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni konut satış verilerinin takip edileceğini belirten analistler, teknik açıdan altının ons fiyatında 1940 ve 1950 doların destek, 1960 ve 1970 doların direnç konumunda bulunduğunu kaydetti. 14 Mayıs seçimleri öncesinde altın fiyatları rekor seviyelere yükselmişti. Gram altın kapalı çarşıda 1500 TL'ye kadar işlem görürken, diğer altın çeşitleri de büyük bir artış yaşamıştı. Ancak, seçimlerin ikinci tura kalmasının yol açtığı belirsiz ekonomik ortam altın fiyatlarının gerilemesine neden olmaktadır. Gram altının fiyatı 1.300'lü seviyelere kadar düşmüştür. Ons altın ise 1963 dolar civarında işlem görmektedir. Altın fiyatlarının gerilemesindeki bir başka etken ise dolar kurunun değer kazanmasıdır. Dolar kuru, dün itibarıyla 20 Türk Lirası seviyesini aşarak rekor kırmıştır. Yatırımcının gündeminin ilk sırasında yer alan altın, ekonomik ve siyasi veri akışıyla birlikte dalgalı seyrine devam ediyor. Gözler ilk olarak Amerika Birleşik Devletleri tarafında. Borç limiti ile ilgili krizin çözümü beklenirken, Fed'in faiz politikasındaki tutumu altında fiyatlamalara neden olabilir. Altın için önemli bir diğer gündem ise ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimleri olacak. Altın fiyatlarında kısa süreli hareketlere neden olabileceği belirtilirken, uzmanlardan altın ile ilgili uyarılar da gelmeye devam ediyor. Altın fiyatlarında öncelikle gözler Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen haberlerde olurken, Fed'den gelen faiz artışlarının durabileceği açıklamaları ve Amerika Birleşik Devletleri borç limiti krizinde çözüme dair işaretleri değerlendirmesi altında hareketliliğe neden oluyor. Onda kıdemli piyasa analisti Edmo'ya yaptığı değerlendirmede, altın, favori bir güvenli liman varlığı olmaya devam ediyor ve borç limiti görüşmeleri sonuca ulaşmakta zorlanmayı sürdürürse fiyatlar kolayca 2000 dolar seviyesinin üzerinde istikrar kazanabilir, dedi. Altın fiyatları için önemli ikinci gündem ise yurt içinde seçim olacak. Finans piyasaları uzmanı İslam Memiş, seçim haftası piyasa beklentileri hakkında değerlendirmelerde bulundu.
Seçim sonrasında altın ile ilgili durumu merak edenlere İslam Memiş, yazısında seçim haftasına başladık. 2 hafta önceki tantana, heyecan yok. Hele hele döviz büfeleri ve kuyumcu önlerinde kuyrukları unutun. Manipülasyon, spekülasyon, algı vesaire olmayacak. Herkes pazar günü gidecek oyunu kullanacak. Sonucu herkes tahmin ettiği için zor bir durum yok ortada. Türkiye seçime odaklanacak, halk sokakta hükümetler kurup, hükümetler değiştirecek. Neyse ki az kaldı dedi. İslam Memiş, altın yatırımcılarına, siyasi kısır tartışmalara takılmayan, işine bakan, kendi varlıklarına odaklananlara derim ki seçimi bırak, Haziran'a bak. Bu trende büyük bir sürpriz var, uyarısında bulunarak, Fed artık faiz artırımı yapmayacak. Hatta faiz indirimini başlatmak için fırsat kolluyor, değerlendirmesinde bulundu. Haziran ayına dikkat çeken İslam Memiş, altın fiyatlarındaki tahminini açıkladı. Ons altında 1960 dolar ile birinci beklentinin gerçekleştiğini söyleyen Memiş, ons altın 1971 dolar seviyesinde. Gün içinde 1969, 1, 982 dolar aralığın işlem gerçekleştirdi. 1960 dolar ile birinci beklentimiz gerçekleşti. Haziran ayı birinci ya da ikinci haftada ikinci beklentimiz 1910 dolar seviyesi. Bu yükselişlerin kalıcı olamayacağını, Haziran ayında bir operasyon olacağını bildirmiştim. 1910 dolar da var, aman dikkat edin. Haziran ilk ya da ikinci haftada 1910 doları beklemeye devam ediyoruz. Buralarda elinde dolar bulunduran için aslında son bir çıkış fırsatı veriyor, diye konuştu. Gram altında yaz aylarında 1450 lira üzerinde olacağını tahmin eden İslam Memiş şu görüşlere yer verdi. Gram altın Türk lirası kapalı çarşıda 1377-1388 lira aralığında. Gram 1383 Türk lirası, 1404 lira aralığında işlemler gerçekleştirdi. Bu tarafta da her şey yolunda. Seçimlere kadar 1350, 1450'yi bekliyoruz. 2 haftadır takip ettiğimiz bant aralığı burası. Biz beklemeyi sürdürüyoruz. Yaz aylarında 1450 lira üzerinde rakamlar beklemeye devam ediyoruz. Haziran'ın ilk ya da ikinci haftasında ons altında geri çekilme beklentimiz varsa dolar kurundaki güçlü duruş gram altın Türk lirası fiyatını 1350 lira altına sarkmasına müsaade etmeyebilir. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, YouTube'daki Haziran Operasyonu, Hazır Ol başlıklı videosunda dolar, euro, ons altın, gram altın, ons gümüş ve gram gümüş için Haziran tahminlerini açıkladı. Memiş'in ons ve gram altınla ilgili farklı beklentileri ise dikkat çekti.
İslam Memiş'in gram altın ve ons altın ile gümüş fiyatlarına dair Haziran ayı beklentisi şöyle. Ons altın 1971 dolar seviyesinde. Gün içinde 1969-82 dolar aralığın işlem gerçekleştirdi. 1960 dolar ile birinci beklentimiz gerçekleşti. Haziran ayı birinci ya da ikinci haftada ikinci beklentimiz 1910 dolar seviyesi.